Puan en büyük benim.
Evet sayın arkadaşlarımız.
Ben 50 bin puan topladım oğlum.
Bugün kafa topuna başlıyorum.
Ne olmuş, ben de o yine jenerasyon.
Yeni bir seri.
Ve gene bir video.
Ne bulur? Ne bulur?
Ya sus lütfen ya.
Bana ne?
Denena.
<laughs>
Şimdi başlayalım. 200 en ezik oyuncu karşınızda gördüğünüz komedi filmindeki adamdan daha komik yani o adamım. O kadar kötü oynuyorum. Görürsünüz şimdi ne kadar ne demek istediğimi.
Animatroniğe benziyor.
Almıyorum. Ben öyle şahanelere girmem. Adam gibi oynarım maçımı.
Oo, Turgut'tan büyük sözler. Turgut adam değil.
O yüzden abi ne biçim gol yedik ya. Adam buzlandırdı bizi. Bak Joker'le oynuyorlar. Zaten Joker'le oynayanlar nedense hep hile yapıyorlar. Öyle bir kafa Sabri misin sen ya? Ya yedik golü senin kafanın yüzünden. Abi Sabri misin sen? Harika. Helal. Ayağın Ribery'e çekmiş. Ayak dışı çok müthiş vurdun. Q7.
Ben o zaman komikleştirdim.
Kafa. Döşe. Hayır. Hayır. Hayallerimizin yıkıldığı an.
Daha çok Maltese istiyor musunuz?
Moskova cal.
Gidin.
Abo. Abi. Abi ne biçim gol yedim ya. Abim. Abim yeni aşıkmayı abim.
Ona benden büyük olamaz.
KKTC. Adım bu arada gemi mi gemi mi? Gemi gemi yani. Gemi gemi bıçkı gemi gemi bıçkı gemi. Abi yediğim gole bak, adam bana saldı sadece.
Andromeda. Andromeda yedim seni.
Kafa. Nebulus serisi istiyorsanız Nebulus. Şu Agarion'un çakması.
Ama daha eğlenceli.
Daha eğlenceli ama. Yorumlara atın.
Hayır, daha
Harika bir gol. Caner 99 32 tane taraftarı var, benim daha yok. Ve harika bir oyun sergiliyorum. Abi gole gel. Gole gel.
Andromeda'yı yiyeceğim.
Abi 6 oldu, 6 adam ederiz böyle.
Şimdi kaçarsın tabii Andromeda.
Biz boyarız. Abi benim yediğim gol, gol mü ya?
Ha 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 ha.
Biz boyarız. Abi biz boyarız. Abi adam 6-6 yaptı ya 10 saniye kala.
Aa yemedi Matrix. Seni Matrix'in atarsa. Tikili peşindeydi.
Abi! Abi ne yaptım sen? Kendi... Ah! Abi ne yapıyorum ben ya? Adam yeni... Oha gole gel. Son...
Aa, thank you.
Abi şarj bitiyor, hiç sevmiyorum.
şarjı bitiyor.
Thank you, thank you.
Ne oluyor? Oyun kasıyor, oyun kasıyor.
Ne zaman birleşeceğim?
Ya reklam. Tövbe tövbe.
Tövbe station.
Maç bitmiş meğersem.
40 liram kaldı. Fakirim. Kaybettik bu maçı da. Abi ama çok iyi gitmiyor muydum? Kendi yanlış hata, çok hata yapıyorum ya ben bu oyunda.
Kaç kaç?
8-7 yenildim.
Kazma.
Tabii kazmayı ben neye kime sana çekmişim.
<laughs> Aynen, ben kazma değilim.
Abi kız gelmesin ne. Oha, Arda Turan geldi ama adamın bir abonesi var. Ama adamın yüzü Arda Turan'a benziyor gibi.
Zıpı çıktı, mama çıktı.
Abi, abi, abi gole gel. Gole gel.
Patladı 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 patladı. Enigma beni yeme yeme beni.
Gole gel ama gol dedik. Gole gel ama gol dedik. Bak gole gel dedim.
Enigma kekimi ye beni yeme.
Gole gel dedim, gol yedik.
Kimi ya ben yeme, kimi ya ben yeme.
Anladınız? Espriyi anlayanlar like yapsın.
Kimi?
Taklaya getirdi adam. Oha, adam bizi 3 golle taklaya getirecek. Sektiririm. Böyle döşerim. Böyle çakarım ama sabrıyım ben.
Birleşme benimle. Birleşirsem ölürüm.
Ana orası benim kalem miydi?
Ya. Birleştim.
<clears throat> Kaç kaç kazma?
Gıcık kapıyorum.
3-0 yeniliyoruz.
Hayır.
Hayır ya. Ya hiç şans beni sevmiyor şans.
Enigma. Devisör'e ne yapayım yerim.
Bu şansları ben. <gasps> Abi ne biçim gol yedik ya. Üf, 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 üf.
Patladı. Devisör patladı ve onu yiyorum.
Bölün bölün.
Gerek yok. Bütün devisörün patladı diye.
Harika kafalar 5-0 yaptı adam ya.
Seni acımasız cahil.
Ben ne zamandan beri cahilim.
Çok kötü gol yedik. Maçımız iyi geçmiyor.
Şimdi.
Abi hakem geliyor. Cüneyt Çakır geliyor.
Vektör içime gir.
Kalenin içine girdik korkudan.
7.
Döşerim abim.
Toy Fox yok. Toy Fox Utku bir numara.
Abim. Oo, gol güzeldi. Kabul edin. Bu güzeldi.
15 tane gol yerken öyle demeyin.
Aha 2 oldu. 3 yaparsak bu maçın artık yani 6 oldu ya.
Toy Fox Utku bir numara.
Yeniliyoruz. Kesin yenildik.
Oh yeah, giyiyorum bak.
Oh yeah yeah yo.
Oğlum bunlar ne işe yarıyor?
Lajor Mazer'ı dinleyin.
Neyler yapraklar İki kat büyütüyor.
Abi. Abi. Abi ya. Abi ya.
Deminden beri arayı bulmaya çalışıyorum. Bak köpek
Ben en ezik oyuncuyum. Bunu kabul ediyorum.
Dogi.
Doge yazınca Agariyalı
Aynen.
En ezik
çıkıyor.
Dogi ben.
oyuncuyum.
Cips kola kilit.
Ne?
Ya büyü.
Ne?
En ezik oyuncuyum.
Aynı anda Dogi dedik.
Bunu kabul edin.
Vurdum.
3 kere attı.
Reklam. Adam ol. Maç bitmiş.
Allah.
Param sıfır.
Tamam ben kazandım.
Artık param yok. 5 kuruşsuz kaldım.
Momento. Geber konu.
Kramponum yırtılıyor.
Ara.
Neyi arayayım?
Adam gibi bir rakip.
Arabayı ara. Bitti.
Abi yenilirim ben buna.
Bitti senin için oyun ara.
Al lan kullanıyorum. Al özel şut.
Ara senin için oyun bitti.
Sensöre geç şimdi.
Sensör bulmak çünkü ben kocamanımı verdim.
Abi yenilirim ama ben buna. Abi hatta seviyesine göre adam göndersinler.
Burada hiç bu kadar yapamadım.
Görsünler benim ne kadar bebe gibi oynadım.
<laughs> Bebe gibi oynadığımı kabul ediyorsun yani.
Kabul ediyorum dostum, bebeğim. Yanlış dedim, ben proyum, thug life. Oh yes.
Kendine tagla yapan adam.
Lan! Abi harika bir gol.
Tag Life oha diyorum. Tag Life oha diyorumu izlemeyi unutmayın.
Ya ne diyorsun?
Thug Life oha diyorum izlesinler be.
Bu arada da kardeş kanalımız olan Utku Doğan Uzun kanalını beğenmeyi de unutmayın.
Yorum atın be.
Chica saldırdı.
Abone olun be.
Evet.
Sana o komik anını söyleyeyim be.
Ney? Çok güzel videolar çekiyoruz.
Utku kardeş kanalımıza abone olmayı unutmayın. Utku Doğan Uzun kanalı.
Aşağıda linkini vereceğiz.
Her an ben de kanal açabilirsem açabilirim aslında.
Vermeyeceğiz.
Vereceğiz.
Üşenip yazacaksınız siz.
Sensörün peşindeyim.
Link veriliyor mu oğlum? Gerizekalı.
Sen sır mı ikinci? Yedin mi daha inkini?
Aha Cüneyt Çakır sarı kart.
Sensörün peşindeyim.
Hayır, hayır atamadım, atamadım. Adam buzluydu, atamadım. Aha.
Sakin ol Turgut.
Şimla.
Yedim.
Turgut kaybediyoruz.
Tek yiyeceğim şimdi. Oh yeah.
Şimla Japonca konuşuyormuş.
İki adam bir taşla iki kuş vuracaksın neredeyse.
This is Sparta.
Harika.
Zıpla
Kalecimiz Fernando Nando Muslera.
Senin tabletini versene.
Samsung Galaxy tabii ki.
Şimdi döşe.
Not.
Döşe.
Tabii ki tabii ki.
Karşıla, karşıla, kafa kontrol, göğüs kontrol.
Benimki senden daha iyi tabii ki.
Evet.
Taklar.
Oha, gole gel, gole, gole.
Evet, Turgut hayatının maçını yaşıyor.
Kafada çektirip çektirip. Ve maç bitti
Hayır,
Hayır,
2-2 2-2.
Enigma'yı o benim.
uzatmalara.
Toglar. Enigma vallahi benim.
Bence bir daha yap. Dur. Rövanş öner.
Oh yeah.
Oh yeah.
Oynamam ben bu adamla.
Toglar. İki kelime.
Oh yendim.
Toglar.
Oh Türkiye 9. Aha adam Frank Ribery.
No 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 no.
Kafası.
Ay.
Evet arkadaşlar, Online Soccer Manager'a başlıyoruz.
Kafasındaki yarıktan anladım.
Şaka yaptık zaten. O sene. Yalnız birileri senin parçalarını yiyerek büyüyebilir.
Ben proyum dostum. Bana bulaşmayacaktın.
İşte ben de bilerek patladım ya büyümek için.
Ben proyum. Adamda Nike var, bende.
Adam büyümek için patlıyor.
Halil Hamza ayakkabıcılığın kramponu var.
Görüyorsunuz değil mi? Bak şimdi mesela bunu yiyeceğim büyüyor.
Adamda Nike var, bende Halil Hamza ayakkabıcılığın kramponu var. Oh yeah.
Walker.
Volkit.
Bu Utku da almış Walker'dan artistleniyor.
Sıfır maalesef.
Artisten mi?
Servis değil mi? Abi yediğimiz gole gel.
Ay, ay yedim, kendimi yedim. Kendimi yedim resmen.
<laughs> Adam kendini yemiş pro.
Toy Fox Utku.
<laughs> Mübarek pro.
Niye Toy Fox Utku?
Oho gole gel abim 2-2.
Teknik direktörümüzün adı Şenol Güneş.
Abi ben kanal açarsam kendime çok güzel bir isim buldum.
Tamam. Bu iş gol olmadı.
Kanal açarsam kendime ne ad koyacağım biliyor musun?
Ne?
Five Nights at Utku. Five Nights.
Ama hep Five Nights at Freddy videosu atman gerekir.
Atacağım. Merak etme atacağım.
Evet, evet, Frank Ribery karşıladı.
Five Nights. Five Nights at Freddy's videosu atacağım, merak etmeyin.
Hey o ses de kim? Pardon beyefendi. Şaşırdım yolu galiba.
FNAF 4 videosu atacağım.
Tarif eder misiniz? Gol yolu nedir?
Gece 2'den başlıyoruz. Gece 1 çok zor bir
Ne bileyim ben ya? Abim ben ne bileyim abim. Abim. Pardon beyefendi, sordum şimdi.
Bir de diyeceğim ki isterseniz
4-2 oldu. Ne ara 4-2 yeniyormuşum adamı. Aha 4-3 oldu. Nazar değdi.
Five Nights at Freddy's videosundan başka videolar çekebilirim.
<gasps> Gole gel! Wesley Sneijder.
Yaramaz Nebula. Yedim bak seni.
6-3.
Nebula yapamam.
İlk defa böyle fark atıyorum. Çok mutluyum. Moses Pistos. Döşersin abim sen o topu gelişin abim. Aşırtma 7-3. Ayak dışı vuruyoruz hep.
Adıma bak, Utku Gamer bir tanem. <laughs> Teknik direktör adım bu. Utku Gamer bir tanem.
Ya sus ya. Çok güzel bir
Teknik direktör adım ne biliyor musun?
Ve Utku Gamer bir tane.
maçtı. İyi fark attık. Helal bana ya.
Selam Utku Gamer bir tanem.
Sen ne ayaksın? Türkiye 09.
<laughs> Utku Gamer bir tane.
Abi bir maç daha atıyorum. Sizin için bak. Sadece sizin için.
Zappaçık.
Falcon.
18.
Ne?
seviye.
Ay abi. iPad'den bağlanıyor bebe. Senin iPad'ini şimdi kafanı kıracağız. Kafana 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 kafana.
Zappaçık.
iPad'den bağlanıyor artist bebe.
Aa, Darmays T2 bitlenmiş.
Abi Türkiye yok.
İstemeden dediğim şeyi duydun mu?
O pro, o profesyonellerde.
Demin dediğim şeyi duydun mu? Dediğim şeyi duydun mu demin?
Şşş, bebe. Yılların Android'ini almamış gitmiş iPad bebesi.
İstemeden dedim ki Dumb Today 2 bitlenmiş.
Ah, şimdi seni yeneyim ve sen gör abim.
Yüklenmiş diye gemi bitlenmiş dedim.
Geber. Seni kim uğraş? Abi yediğimiz gole bak ya.
Geberme git git. Senden nefret ediyorum zaten.
Abi yok, baksana Türkiye yok.
Ayak dışı.
Bak Fantasy Ligi. Lig oluştur.
Fantezi.
Evet o yok.
İngiltere, İtalya, İspanya.
Sadece Türkiye 2. Lig var. Face'ten bağlandıysan. Face'ten mi bağlandın?
Numbers to die.
Evet.
Numbers to die.
Türkiye 2. Ligi var.
So many go, so many go,
Başka yok.
Dumbrey.
Ben böyle çeviririm.
ways to die.
O Sevilla'yı alalım.
Falcon bebe.
Evet, Sevilla'ya sözleşme imzalıyoruz.
Numbers to die 2 the game.
<gasps> Çizgiden çevirdi bebe. Bebeğe bak sen bebe.
Evet, Sevilla yeni takımımız oluyor sayın seyirciler.
İlk açılırsa ilk oynayacak olacak.
Adam bizden 18 yaş büyük oluyormuş bile.
Hiç izleme, hiç oynamadım.
Aa, videom atılmış bir de. Yükleme tamamen PewDiePie Legend of Profist bölüm 1.
Kaç? Sen kaç dakikalık attın?
Bilmiyorum ki. Tamamen takımın seviye harika patron.
Benimki 9 dakika falan, 8 dakika.
Numbers to die.
<gasps> 11 dakika olmuş. 3-3-2 adam bebeğe bak, yendi bizi.
The game.
Kadromuza bakalım. Oo, ilk rakibimiz Atletico Madrid.
<gasps> Harika bir gol.
O Fernando Torres'i şeye koymuş, transfere koymuş geri zekalı. Pardon.
Aha bir 4-3 oldu ya.
Taktikler.
Ayarlar.
Dur.
Gol! Ben bitti demeden bitmez oğlum bu maç.
Kadroya nereden bakıyoruz ha?
Sen ne ayaksın? Sağ ayak, sol ayak yedik golü.
Ve 7 golü. Ezik. Ezik gibi kaldım.
Ben bitti demeden bitmez ama.
Kalecimiz Beto.
3 2 1 yenildik abicim.
Santrafor kim? Bakka.
Yenildik.
Aa, Bakka yok. O Lorente varmış.
Yenildik. Neyse ben sizi daha fazla üzmeyeyim.
Diyeceğim bir dakika, ne diyeceğimi bilmiyorum.
Bu kazmaya yenildik.
Mobizen.
Rezil oldum. Neyse benden bu kadar. World Class'ta günlerle kalın. Oh yes. Çıkız bunu.